Geçen sezon kadının gençleşmesi adımını atan Galatasaray, Steaua Bükreş'ten Olimpiu Morutan'ı ekledi ve ekibine genç isimler ekledi. Fatih Terim sık sık ofiste. Romen oyuncusu, zaman zaman performansı ile alkışlandı. Torrent ile değil İspanyol teknik adamı Domec Torrent'in görevinin sona ermesinden sonra sezonun ortasında Galatasaray Fatih Terim getirildi. 60 yaşındaki koç Morutan ilk 11'de fazla yer vermedi. Tezgahta hapsedilen başarılı oyuncu Fatih Terim'in ayrılmasının ardından sezon sonunda Okan Buruk ile yeni bir başlangıç yapmak istedi. Okan Buruk'un gelişinden sonra Galatasaray neredeyse bir transfer saldırısına başladı. Sarı sarı körmuzlar eklendi. Yabancı oyuncuların sınırı nedeniyle yolları bazı isimlerle ayırmak zorunda kaldı. Antrenör Okan Buruk'un raporuyla Romen oyuncularının Alexandru Cicaldau ve Olimpiu Morutan'ı kira için göndermeye karar verildi. Cicaldau kira için Al Ittihad'a gönderilirken, Morutan İtalyan Serie B takımı Pisa'ya gönderildi. Pisa'da bir gösteri gösteriyor. İtalya'ya hızla adapte olan Morutan, performansı ile takımın vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Star oyuncusu, Serie B'de sahada 5 kez 19 maçlar 7 kez puan almayı başardı, takım Fanatik.com.tr'ye açıkladı. Pisa Sportif Direktörü Claudio Chiellini Romanya oyuncusu Fanatik.com.c.tr Burak Özdemir ile ilgili olarak, açıkçası Morutan'dan çok memnunuz. Performansı için çok mutluyuz. Haziran ayında buluşacağız, dedi. Avrupa'dan ilgili haber transfer iddiaları Pisa ilk teklifi yaptı İtalyan kulübü. Morutan, Pisa'nın muhteşem performansı nedeniyle sezonun sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Morutan ise en az 25 oyun için üniformada en az 45 dakika olan Pisa'nın Morutan'ı 5,5 milyon avro için transfer etmek zorunda kalması gerekiyor. Pisa'nın kurnazlığı Pisa, Morutan'ın zorunlu satın alma koşulları teklifi Galatasaray'a ileten süreyi dolduracak. İtalyan ekibi Morutan'ı 3,5 milyon avro için transfer etmek için ilk teklifini yaptı. Morutan, düzenli olarak oynamaya devam edecek ve sezonun sonunda 5,5 milyon avro ödeme ve transfer etmek zorunda kalacak. UEFA'dan finansal fuar oyun kurallarında ilgili haber değişikliği ya da zorunlu satın alma altında. Zamanı tamamlamamak için Morutan oynayarak zirve yarışında önemli bir oyuncuyu kaybedecek. Galatasaray yönetiminin ve PISA'nın kısa sürede gerçekleşmesi bekleniyor. Fanatik.com, Burak Özdemir.